Acı ve özlemin yerini utangaç bir boşluk aldı. Ansızın gökyüzünden bir ışık süzüldü karanlık odamın penceresine ve gülmeyen yüzümün çehresine. Ay silüetini bağışladı yokluğundaki geceye. Bir zerrede merhem olurum diye. Aynı mehtabı seyrediyorduk değil mi seninle? Şimdi ne oldu? Susma. Söyle. Ay bile vefalı çıktı bak. Şimdi onu seyrediyorum senin yerine. O yine gökyüzünde. Aynı yerinde. Uzatsam elimi gökyüzüne yıldızları tek tek tutacağım. Ve alacakaranlığa saçıp yıldızları karanlığı aydınlatacağım. Sonra bir ışık da senin gözlerine süzülecek. Bir yıldız parlayacak dilek tut dercesine sana. Sen kendin için isterken mutluluğu, benim tüm dileklerim senin mutluluğun olacak. Sadece senin yalnızlığın kalacak bana. Geceleri kabus dolu rüyalarım olacak. Gözlerin gelecek gözümün önüne. Aklıma mukayyet olamayacağım belki de, belki de. Aklım bile olmayacak. Tüm zihnim boşalacak. Ve sadece sana odaklanacak. Zihin oyunu gibi değil mi? Beynime acıyla hükmetmeye başlayacağım. Mutlu olmak yerine seninle geçen günlere hapsedeceğim kendimi. Sanki senden başkası olmamış gibi. Sanki senden başkası olmayacakmış gibi. Sanki sen hiç olmamışsın gibi. Ve sanki ben sensiz olamayacakmışım gibi. Olmayacak değil mi? Hayat kimsenin istediği gibi olmayacak. Sen hayal ederken senin varlığın başkalarının olacak. Kısır döngü gibi. Ayrılıklar, ölümler, sevmeler. Hak eden hak ettiğini hiçbir zaman bulamayacak. Belki de bulacaktı. O buluşmalar ahirete kalacak. Ahiret demişken, yaşarken ölmeyi gördün mü sen hiç? Ya da nefesi kesildi mi düşlerinin? Canı çıktı mı hiç umutlarının?
Ben umutlarımı gömdüm biliyor musun? Nefessiz kaldım. Ama girmediğim o toprağa. Hani mecaz yaparlar ya. İşte o mecazdan anlamayan kalbim. Şimdi kendini bir kutuya kaldırdı. Mülteci gibi hissediyorum artık kendimi bu şehrin hengamesinde. Sanki şehir beni fazla görüyor içinde. Herkes konuşuyor. Herkes bir şey diyor da. Sadece ağızları hareket ediyor. Binalar üstüme çökerken beynim seslerini idrak etmiyor. Şimdi şehrin yalnızlığını çekiyorum üstüme. Ve bıraktım beni kendime. Bekleyeceğim. Ben bana mı? Yoksa sana mı aidim? Göreceğim.